Hepinize merhaba arkadaşlar. Eyvadasınız. Çok büyük bir güncelleme geldi oyun içerisinde, 5 GB'lık bomba gibi güncellemelerimiz var. Yama notlarımız bayağı uzun. O yüzden hemen videomuza başlayalım. Yama notlarımızı sırasıyla inceleyelim. Öncelikle CL Use New Bob ayarı kaldırıldı. Artık herkese standart CL Bob ayarları var. Geliştirildi diye söyleniyor. Ne kadar geliştirildi o birazcık tartışılır. Eskisi gibi olmuş. Yine güncellemenin en önemli kısımlarından bir tanesi sağ el ve sol el ayarı. Bunu nasıl açıyoruz? Hemen gösteriyorum. Ayarlardan yeni kısmı tıkladığınız zaman direkt burada gözüküyor. Sol, sağ el tercihi diye. Ayarlara gittiğiniz zaman sağ ya da solu seçebiliyorsunuz. Ayrıyetten de el değiştirme tuşu da atayabiliyorsunuz. Buraya tıklayıp istediğiniz tuşa atayabilirsiniz. Default olarak H tuşunda geliyor. Konsolda yazarak değiştirmek istiyorsanız da eskiden olduğu gibi Switch Hands yazıp tıkladığınız zaman değişiyor. Gördüğünüz gibi sağ el sol el tarafında yapımcıları en çok zorlayan şey gölgelerde. Gölgeler nasıl etkileniyor hep birlikte bakalım. Gördüğünüz gibi <laughs> gölgeler etkilenmiyor. Yani çok basit bir çözüm bulmuşlar aslında. Sağ el sol el bu şekildeydi. Ayrıca sağ el sol elle alakalı güncelleme notlarında birinci şahıstan bizleri izleyen oyuncular silahı sağ elle mi yoksa sol elle mi tuttuğumuzu görebilecek. Bu da bence güzel bir yenilik. Ayrıca ilerleyen zamanlarda VR model ayarlarımızda umarım bu şekilde bütün oyunculara gözükebilir şekilde olur. Bunu da beğendim, al adamsın. Geçelim diğer güncellemelerimize. Evet, çok büyük bir yenilik değil ama güzel bir yenilik bence. Menü tuşuna bastığımız zaman ESC'ye burada oylama başlatma, takım seçimi ya da casual modlarda harita değiştirme sekmelerini görebiliyoruz. Ayrıyetten fark ettiğiniz üzere ESC'ye bastığım zaman burada bir skor tablosu geldi. Bu da yeni eklendi ve gayet hoş olmuş bence. Artık havada vurduğunuz düşmanlar için de kill feed'de bir sembol olacak ve bence çok güzel olmuş. Hep birlikte bakalım nasıl gözüküyor. Evet, deneyimiz Bot Efe. Şansımıza Türk yapımcı geldi. Şöyle normalde biliyorsunuz AWP ile mesela no vuramadım. No scope vurduğum zaman sağ üst köşede no scope'la vurduğuma dair bir bilgi alıyorum. Şimdi bot place'imi yine botumu koyacağım ve havada AWP ile vurmayacağım. Neyle vurabiliriz? Pompalıyla vuralım. Daha rahat olur. Havada vurduğum zaman kill feed'de yine bir görsel çıkacak. Hep birlikte bakıyoruz. Gördüğünüz gibi silahımın arkasında kanat çıktı. Gayet hoş olmuş. Bir diğer ufak güncellememiz Buy Menu'nun altında dropladığınız silahlar gözüküyor. Bunu neden koymuşlar? Dropladığınız silahları direkt uzaktan alamıyorsanız eğer, gördüğünüz gibi M4'ümü alamıyorum, M4'ümü alamıyorum. Buy Menu'ya tıklayıp buradan bıraktığınız herhangi bir silahın üstüne tıkladığınızda silah elinize geçiyor. Peki bunlar botlarda işe yarıyor mu ya da bir oyuncuda işe yarıyor mu? Mesela ben dropladığım bir silahı geri alabiliyor muyum? Buna da bakmak istiyorum şu anda. Bot at city diyeceğim ve ardından drop'umu bot grey mode atacağım ve geri almaya çalışacağım. Alamıyorum, evet. Şaşırtmadı. <laughs> Alabilsek çok değişik olurdu.
Yerdeki silahları buradan tıklayıp tıklayıp alabiliyorsunuz. Gayet güzel bir yenilik olmuş bu da. 10 numara bir güncelleme. Evet, güncellememizde bulunan en önemli değişikliklerden bir tanesi de bombalara line-up cross'u gibisinden bir cross eklendi. Bunu da ayarlardan açmanız gerekiyor tabii ki. Yeniye geliyorsunuz. El bombası hedef göstergesi olarak yazıyor. Atışlarınızı hizalamaya yardımcı olan bir gösterge. Ayarlara git diyorum. Burada normal nişangahı göster diyor. Pim çekildikten ne kadar süre sonra gözüksün diye buradan ayar yapabiliyorsunuz. Hepsi bende tikli. Normal nişangahımı göster. Hayır dediğim zaman ne gözüküyor ona bakacağız şimdi. 2 saniye tutuyorum. <laughs> Gördüğünüz gibi değişik bir parametrik crosshair çıktı. Peki bunu şöyle değiştirirsek ne olur? Hep birlikte bakalım. Ben de 2 saniye ayarlı olduğu için 2 saniye sonra çıkıyor. Gördüğünüz gibi böyle <laughs> değişik bir koordinat sistemi çıkıyor. Yani line-up olan nade'ler var biliyorsunuz. Bunları ayarlayabilmek için örnek veriyorum, tam bu çizginin yarım santim altına gelip jump throw attığınız zaman bu bomba güzel bir yere gidiyorsa bunu hafızanızda tutması daha kolay olacak. Şöyle yarım santim mesela atıyorsunuz. Yani değişik bir güncelleme fakat işe yarayabilir oyun içerisinde. Hep birlikte göreceğiz ilerleyen zamanlarda. Hemen bir diğer güncellememize geçiyoruz. Yine yeni diyeceğim ayarlardan ayarlarda güzel bir değişiklik var. Radar haritası alternatif yaklaştırması. Bir tuşta açıp kapatabileceğiniz alternatif bir harita yakınlaştırması düzeyi diyor. Gördüğünüz gibi. Tuşuna bakalım. Tuşu etkinleştirilmemiş. Ne yapsak? J yapalım. Evet. J tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi haritam yakınlaşıp uzaklaşıyor. Eskiden bunları konsola yazıp yapabiliyordunuz. Artık gördüğünüz gibi tuşlarla yapabiliyoruz. Başka yeri var mı diye bakacağım. Radarın ne kadar yaklaşacağını bütün ayarlarını görebiliyorsunuz. 0.40 yaptığım zaman mesela hiç değişmiyor. Çünkü benimki zaten 0.40'da. Muhtemelen bunu hiç kullanmayacağım bile. Benimki gayet güzel. Bir diğer güncellememiz Buy Menü üzerinde. Buy Menu üzerinde demiştik ki burada bırakılan silahlar hakkında konuşmuştuk. Sağ üstte sonraki round için minimum kaç dolar kazanacağınız yazıyor. Yani round'u hiç kill alamadan kaybettiğiniz zaman kazanacağınız para yazıyor. Bu da gayet tatlı bir yenilik. Tabii ki de bu tab tuşunda normalde rekabetçi de yazıyor ama Buy Menu'de konulması gayet pratik olmuş. Buy Menu üzerinden direkt görebiliyoruz. Bu da güzel bir güncelleme. Araya ufak tefek güncellemeler sıkıştırılmış. Hemen bunları da geçiyorum. Öncelikle en beğendiğim güncellemelerden bir tanesi. Artık Zeus'ta aldığınız kill'lerde öldürme ödülü alabileceksiniz. Bildiğiniz üzere Counter Strike'da düşmanınızı öldürdüğünüz zaman size bir kill bonusu veriyor. Kill parası veriyor ve bu para bütün silahlarda değişiklik gösteriyor. Zeus'ta CSGO'dan beri kill ödülü 0 dolardı. Yani Zeus'ta birisini öldürdüğünüz zaman para alamıyordunuz. Fakat artık 100 dolar alabiliyoruz. Bu da gayet güzel bir güncelleme. Casual modda da 50 dolar olduğu belirtilmiş. CS CZ75 tarafındaki kimse kullanmıyor bu silah. Bunun da öldürme ödülü 100 dolardan 300 dolara çıkartılmış. Kasol'da da 150 dolar olduğu belirtilmiş. Ayrıca de XM 1014'ün öldürme ödülü 900 dolardan 600 dolara düşürülmüş. Kendisine ufak bir nerf gelmiş diyebiliriz. Ayrıca Zeus'un aldığı bir diğer buff da hareket hızı arttırıldı. Eskisini 220 diye hatırlıyorum. 230'a çıkartılmış. Bu da gayet hoş olmuş. Zeus'a ufak ufak bufflar gelmiş. Geçelim diğer güncellemelerimize. Envanter inceleme sekmemizde ufak optimizasyon geliştirmeleri, ışık geliştirmeleri. Bunlar önemli değil tabii ki. BOE'yi incelediğimiz zaman eskiden info kısmında dış görünüş az aşınmış diye yazmıyordu. Sadece aşınma durumu yazıyordu. Artık burada da yazıyor. Bu gayet hoş olmuş. Float range'leri çok fazla bilmeyen arkadaşlar için. Yine envanter kısmında eskiden isim etiketli itemlerde sadece isim etiketi gözüküyordu. AK-47 Made in Türkiye #2 yazmazdı. Sadece Made in Türkiye 2 yazardı. Artık hem silahın ismi hem skinin ismi hem de isim etiketi yazıyor. Bu da güzel bir güncellemedir. Oynayış kısmına geldiğimiz zaman rekabetçi tarafında Dust 2'ye hepimize hayırlı uğurlu olsun. Aktif harita havuzuna geri geldi. Onun yerine Overpass kaldırdı. Artık Major'larda Overpass görmeyeceğiz. Dolayısıyla maddi olarak Overpass hatıra paketinde ufak artışlar olabilir. Şu ankileri zaten alan almıştır. Dolayısıyla şu anki Major'da Overpass hatıra paketi almanıza gerek yok. Zaten güzel bir koleksiyon değil. Ayrıca bir yığılma olacak. Bu da ufak bir yatırım tavsiyesi değildir. BGC, Inferno, Overpass, Nuke, Vertigo, Mirage ve Office'lerde ufak bug düzeltmeleri ve ayarlamalar var. Bunlar dışında da Major kapsüllerin %75 indirime geldi söyleniyor ama burada neden %75 indirimde değil onu anlamadım. Yama notlarında %75 indirim geldi diyor ama %75 indirim gelmemiş. Muhtemelen ufak bir hata, onu ayarlayacaklardır. Overwatch sistemi geldi oyuna. <laughs> Maalesef bende yok. Neden yok bilmiyorum. Güven faktörümde de bir sıkıntı yok benim aslında ama Overwatch sistemi artık geldi oyuna. Bunu eğer Twitter'da vesaire bir yerlerde bulabilirsem bu fotoğraflarını koyarım. Bu da bayağı iyi olmuş. Bunlar dışında herkesin beklediği ve en önemli güncellemelerden bir tanesi, artık arkadaşlarımızla birlikte aynı server'a girebiliyoruz. Tek yapmanız gereken arkadaşınızı davet etmeniz ve oyna deyip rekabetçi, yoldaş, basit eğlence, ölüm maçı, silah yarışı vesaire ne istiyorsanız artık ya da direkt konsoldan map, The Ancient, Anubis vesaire bunlara tıklayıp aynı serverda oynayabiliyorsunuz. Bu da gayet güzeldir, iyidir. Benim gibi Windows oynayan arkadaşlar için de artık parlaklığı değiştirebiliyorsunuz. Eskiden değişmiyordu. Windows'unkiyle aynı kalıyordu. Ve ben pencereli oynuyorum. Ve değiştirebiliyoruz. Evet, bayağı uzundu yama notları ve elimden geldiğince kısa anlatmaya çalıştım. Sürçülisan ettiysek affola arkadaşlar. Herhangi bir sorunuzu yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinize iyi eğlenceler, iyi oyunlar.